Bir de diyor işte Tevrat bir terör kitabıdır. İşte kan dondurucu bir olaylar anlatıyor. Nasıl yap, öldür diyor, kes diyor, şey ediyor. İşte biz de onu diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de söylediği gibi, Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem açıkladığı gibi, İmam Ali'nin selamullahi aleyh dediği gibi onlar kitaplarına eklediler, çıkarttılar, olmayan şeyleri yazdılar, şey ettiler. İşte onlardan da birisi bu katil bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Hem Hristiyanlıkta hem Yahudilikte. Yoksa yani bizde de oldu, Müslümanlarda da birbirlerini katlettiler. Yani olmadı mı? Oldu. Ama gelip de bunu Allah Subhanahu Teala'ya bağlamak yanlış. Hep derim yani Allah Subhanahu Teala tüm Müslümanlara demiş içki içmeyin, kumar oynamayın, zina etmeyin, işte yalan söylemeyin, hırsızlık yapmayın, insanların namusuna şey etmeyin, işte büyüğe saygı, küçüğe şey merhamet göstermek şey. Peki Müslümanlar yapıyor mu? Hiçbirisini yapmıyorlar. Sahtekarlık var, yalan var, bilmem ne var, her oyun var. Ya bunun Allah'ın ne alakası bununla? Veya Kur'an-ı Kerim neyini değiştirecek? Veya Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem nasıl bunu şey edecek? Tebliğ etti, söyledi. İnsanoğlu yapmıyor. Dünyaya daha çok bağlı. Ne yapalım yani?